Herkese selamlar. Apar topar dışarı çıktım. Şimdi ise part 2'yi çekiyorum. Part 3'ü de bugün çekemeyeceğim. Yani bilmiyorum ya, emin değilim. Bakacağız. Şimdi part 2 ne? Bu arada bu videoda keşfete düşebilir. Ben 3 tane video çekiyorum. Bu part 2 videosu. Konumuz kitaplarımı inceliyoruz. KPSS, AGS kitapları. Elimde neler var onları hem size göstereyim hem de öneride bulunayım istiyorum. Bu yüzden hem düzenlerken dedim ki ben bunları kayıt altına alayım. Arkadaşlara da faydam olur. Buraları zaten düzenlemem gerekiyordu. Ders çalışma noktasında planlı ilerlemiyorum arkadaşlar. Hatta ben disiplinli olarak tarih, Zeki Hoca'nın 30 günde tarih videosunu dinlerken canlı yayında biri bana hatırlattı ve ben o derse çalıştığımı unutmuşum. Şaka gibi. 2 gündür falan çalışmıyorum ona. İşte bu kitaplarımı düzenleyince inşallah rayına oturacak diye düşünüyorum. İzlemeyenler için part 1 bir önceki videoda olacak. Bıraktığım gibi her yer. Şimdi arkadaşlarım, KR Akademi'den bana video ders notları geldi. Ben de zannediyorum ki hani şu tarz video ders notları olur ya, böyle bir şey gelecek ama el yazılı. Şimdi arka kamerayı açacağım, öyle göstereceğim. Şuradan da gösterebilirim. Şuna bakın, bunların hepsi el yazısı. İnanılmaz hoşuma gitti. Ya şu tatlılığa bakar mısınız? Ben de diyorum ki ben çok seviyorum, 2 yıldır işte kendi tarih defterimi tutuyorum falan. Bu ne ki? Bak bunlar da bence tatlı. Gösteririm şimdi arka kameradan. Şunun süsüne pasına bakın. Aşırı güzel. Çok beğendim. Ve bu defterler de o kadar hafif ki şunu yanına alabiliriz. Bak mesela şu kadar kitap 5 tane gelmiş. 5 tanesini çantana koy git. Saman kağıtlarından olduğu için muhtemelen hafif. Bu arada benim konu anlatımı kitabım yok. <laughs> Türkçeden var da böyle herhalde yarım yamalak. Tam işte bilmiyorum ne olduğunu unutmuşum. O kadar kitap var ki yarım çalışmışım, bırakmışım. Bu insanlar diyor o kadar kitabım var falan. Abi bunların yarısı çözülmüş. Ben çözülmüşleri atmıyorum. Biriktiriyorum. Yani görünürde fazla görünüyor olabilir ama çok yok aslında. Buna çalışacağım. Bu Türkçe. El yazılı yine. Bu da coğrafya. Şu içindekiler kısmına bak. Ay çok tatlı. Aşırı beğendim. Eğer düşünüyorsanız bunları sipariş verebilirsiniz. Böyle hızlıca göstereceğim. Baksanıza. Ay ben çok beğendim. Bir yandım. Bak hele. <laughs> Bu mesela vatandaşlık. Arka plan da çok kötü, kusura bakmayın. Mesela bu vatandaşlığın yazıları daha büyük. Ay ne oldu be? Evet bu tarz yani. Türkçe çalışacağım. Aa baksanıza böyle şeyler de var. Çok hoşuma gitti. Bu da tarih. Şöyle. Güzel. Arkadaşlar gece hızlı hızlı göstermekten ve <laughs> apar topar düzenlemekten anlatamadım özelliklerini. Hemen burada bir sıkıştırayım gündüz vakti. Aynı zamanda göstermiş olayım. Bu KPSS defterlerin özellikleri çıkmış sorular incelenerek hazırlanmış.
Ve çıkması muhtemel konuların geniş özeti var. Görseller, haritalar, tablolar ile destekli ve renkli el yazısı ile kaleme alındı. Zaten görüyorsunuz. Dersin en eğlenceli hali bence. Ve akılda kalıcı tabii ki. Baksanıza mesela, yani bilmiyorum sizde nasıl ama benim görsel hafızam bu konularda çok etki ediyor. Mesela diyelim ki işte coğrafyadan örnek vereyim. Böyle çalışırken şurada not yazıyor ya, kalanklı kıyılar. Düşünüyorum mesela çalıştığım şu görsel benim aklıma geliyor. Şu tatlılığa bak. O yüzden hani bu açıdan sadece düz yazı, yani aslında matbaadan çıkmış olan düz yazılardan ziyade böyle görsel şöleni olan defterler, notlar daha iyi oluyor. Vakti olmayan, işte çalışan, çocuk sahibi vesaire olan adaylar için çok uygun, kısa sürede KPSS konularını bitirebiliyorsunuz. Dediğim gibi geniş özetle. Konuları unutmamak için yapılan tekrarlar da yine çok faydalı zaten. Böyle geniş bir özet şeklinde ben çok beğendim ve gece de söylemiştim zaten. Çok hafif. Sayfası çok kaliteli geldi bana. Yaprağı ne sayfası? <laughs> Bu şekil. Ay buralar çok dağıldı. Ay yatar. Neyse şaka bir yana artık bu defteri buraya koyalım. Şu üsttekileri aldım birazını. Ama okul öncesini çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü yine video çok uzayacak. Okul öncesini ayrı part olarak çekeceğimi zaten söylemiştim gerçi. Bu coğrafya bunu çözmeye başladım. Çok güzel. Nereye koyacağım? Ya sevmediğim şu oldu bak. Mesela bu kitapta coğrafya hocamız biliyorsunuzdur. Dizginin çoğu kitabında bu sene sevmediğim bir şey oldu. Soruları çok güzel. Sorularını almak için bu göz ardı edilebilir. Ne göz ardı edilebilir? Sorular çok güzel ama Enis Hoca'nınkinde belki de dizgi hatası olabilir. Benden de kaynaklı. Hani bazı kitaplarda yoktur bilmiyorum. Mesela test bitti ya. Testin altında cevap anahtarları yok. Hadi bunu bir kenara bıraktım. Sayfanın diğer arkasında cevaplar olur ya, o da yok. Buraya kadar test mesela. Yarısı test, yarısı cevapları. Onu sevmedim. Çünkü ben bir testi mesela 14. testi çözdüm ya. 14. test için arkayı çevireceğim ta. Böyle böyle bakacağım. Anladın mı? Mesela şöyle, bu sorunun cevabı şöyle. Yani bu olmamış. Öyle söyleyeyim. Ama soruları güzel mi? Gayet güzel. Yani biraz zorlayıcı geldi bana, bilmiyorum. Daha ilk konudayım ama bu haritalarla coğrafyaya çalışıyorum. Çok güzel, öneririm. Coğrafya kısmına koyayım. Buna başladım da bu da devamı gelmedi. Çıkmış sorular, sözel yetenek. Yani aslında paragraf, cümlede anlam ve sözel mantığı kapsıyor. Bu kitap çok güzel. Tabii ki çıkmış soruları överim ben sürekli. Türkçeleri nereye koyacağız? Buraya koyalım. Tarih. Bu hocamızın kitabının yarısına kadar çözmüşüm. Çok güzeldi bu da.
Beni biraz zorladı. <laughs> Niye bilmiyorum, zorladı. Zeki Hoca'dan çalıştığım için bu çıkmışları çözeceğim. Tarihin pusulasını sürekli övdükleri için bunu almazsam olmaz diyerek geçen sene sipariş etmiştim. Çeyreğini çözmüşüm. Bu 2026 MEP AGS Soru Bankası Aydın Hoca'nın. Bu tarih, bu hocanın ders notlarına bayıldım. O yüzden ders notuna çalışacağım için zaten bu deneme, pardon bu soru bankasıymış. Ders notlarına çalışacağım için bunu da çözmeyi düşünüyorum. Tarihten soru bankam çok. Yarısına kadar çözülmüş bazıları, bazıları az çözülmüş, bazıları hiç çözülmemiş. 2026'dakiler tabii ki hiç çözülmedi bunlar. Bu yüzden bunları kimseye vermeyi düşünmüyorum çünkü ben tarihte kendime güvenmiyorum. Bu noktada 5 tane soru bankası çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Düşünüyorum ama gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum. Mesela bu Zeki Hoca'dan çalıştığım için Zeki Hoca ile beraber ilerliyorum. Mesela bitirdim aslında ilk üniteyi. Kalın gözüküyor ama aslında yarısı çözümleri. O yüzden çok böyle aldanmamak gerekiyor. Bir de dediğim gibi yarısı çözüm, yarısı şey hiç iyi olmamış o ya. Ama bunda mesela testin arkasında cevap anahtarları arkasına yazılmış. Bak mesela yazılmış. Ama bilemedim. Çok bu olayı sevemedim pek. Bu hani öğrenciler hemen ardına cevaba bakmasın diye de yapılmış olabilir. Ama ben beğenmedim bu olayı. Tarih soru bankalarım bu kadardı. Çözülmüşler var da onları göstermem muhtemelen. Yani Aydın Hoca'nın 2 tane var zaten. Bir de 2022'den kalma var. Bunun soru bankası 2026. Bunu çözmeye başlamadım mı ben? Çözdüm mü bunu? Evet, çözüyorum. Coğrafyada da kendime güven. Ben hiçbir şeyde kendime güvenmiyorum ki. Beni MEP AGS'de biraz zorlattı. <laughs> AGS'de biraz zorladı. Şu an soru bankam 3 tane var şeyden, coğrafyadan. Küçük kitapçıkları çok seviyorum. Yer kaplamayan kitapları. Bu zaten soru bankası paragraf. Burası full şey. Okul öncesi buraya göstermeyeceğim. Bir yeri paragraf, bazı karışıklıklar var. Bir de deneme var. Onun dışındakiler hep okul öncesi. Ve bir de kampa katılmıştım 2023 ve 24'te şeye. Benim hocamın. Onların kitabı. Çok gerekli miydi? Değil. Ben istemiyordum. Bu sene hatta katıldım. 2025'te. İyi ki bu kitaptan vermediler. Tamamen bana göre israftı. Matematik. Matematikte ne yapıyorsun Melike? 2 tane çıkmış kitabım var ama farklı yayınlar. Bu ikisini çözmeye başladım. Daha doğrusu bunu çözmeye başladım. Bunu da hatırladım böyle bir kitabım olduğunu. O yüzden bu ikisini aynı sorular dahi olsa çözeceğim. AGS'de coğrafya çıkmış soruları size göstermedim. Geçen sene çıkmış çözmüştüm. Tekrardan çözmek zorundayım ama çözülmüş kitabı tekrar çözemem. Bu yüzden tekrardan aynı kitabı hediye olarak gönderdiler sağ olsunlar. Şu kısmı daha okutmadım, bak burada şeyi var. Kod var. Konuşamıyorum. Çünkü daha böyle bir risk almadım. Bilmiyorum. Coğrafyada şu anda soru bankasıyla ve soru bankasıyla ilerliyorum ve coğrafya bitince çözeceğim. Öyle söyleyeyim size. Bunu bitirdim arkadaşlar neredeyse. Birkaç testi kaldı.
2026 için bir tane benim matematik kitabım vardı Mert Hoca'nın. Onu arkadaşıma vermek için ayırdım. Ben bu sene bunu çözmeyi düşünüyorum. Metin Hoca'nın. Çok zor geldi o bana. Bunu çözeceğim. Şu Allah'ın belası geçen sene benim kazanmamama da sebep olan konulardan biriydi. Bunlar 2026 çözeceğim şeyler zaten. Mevzuat. Mevzuatı nereye koyduyduk? Şuraya. Bu eğitimden hiçbir şey göstermedim size, fark ettiniz mi? Çünkü eğitimden çok soru bankam yok. Bunu çözün. Çok güzeldi. Bunun kare kodu bile artık okunmuyor. Bu çok güzel bir kitaptı bu arada. Eğitim bilimleri, ama buna artık ihtiyacım yokken bunu niye evde taşıyorum mesela? Bak bunu da ayırıyorum size. İhtiyacı olan birine vereceğim bunu. Bu 2026, bu 2025. Ben 2026'yı kendime alıyorum. 2025 aynı sorularına bakayım. Mutlaka değişiklikler vardır ama genelde aynı sorular oluyor. Bakalım. Arkadaşlar aynı sorular değil. Bunun cildi niye böyle? Neyse yine de ben bunu size ayırıyorum. İhtiyacı olan bana söylesin. Bunlar bu arada aslında birkaç ayda bitebilecek kitaplar ama sonrasında deneme çözeriz diye bunu çözmem. Mevzuat ve eğitimden çok eksiğim var, onu fark ettim. Bu kitap çok güzel diye biliyorum. Bunu bilmiyorum, duydum. Geçen sene çözecektim, dedim kesin çözmem ben bunu. Çözmedim. O yüzden bu seneye kaldı. Metin Hoca Kafadan On Net diye bir kitap çıkarmış arkadaşlar. Bunu Mehmet Hoca canlı yayında bir şeyler yorumunu yaptı daha doğrusu. Ne dediğini hatırlamıyorum. Bu kitap övüldü bu arada. Bence bunu da çözebilirsiniz, alabilirsiniz. Kitap almak isteyenler, burada sadece kitaplarımı gösteriyorum, öneriyorum. Eğer almak istiyorsanız indekskitap.com indirimli alabilirsiniz. Kodları aşağıya bırakıyorum. Bu Maarif Modeli Soru Bankası benim geçen sene vardı. Aslında bunlar çözmüş olduğum kitaplar. Burayı göstermesem iyi olur biliyor musunuz? Burayı göstermeyeceğim çünkü bunlar benim çözmüş olduğum kitaplar. Bunun aynısı mı? Geçen seneninki var. O yüzden ne yapacağım ben bunu? <laughs> Ne yapacağım? Kenara atacağım. Maarif Modeli eğitim temelleri kısmına atıyorum. Burada sadece ne var? Ondan bahsedeyim size. Vatandaşlığın algoritması var 2025. Vatandaşlığa çalışacağım mesela. 2025'teki soru bankasını çözeceğim. Vatandaşlıktan bir tane kitabım var. Sözel mantık kitabım var. Bak bunu çözmüşüm mesela. Bunu çözdüm. Bu neden bende duruyor mesela? Bak şuna. Çözmüşüm. Çözdüm abi ben bunu. Bittim hatta bu. Ya çok bitmese çok az kalmış. 2-3 test kalmış. Onu da çözerim. Eğitim temellerinden geçen sene çözmemiş oldum. Çünkü çözümleri yoktu. Bu kitap var. Bunu da ekleyeyim. Yani kendime 3 tane kitabım, hatta 2 tane kitabım var şu an. Çıkmış kitaplarım vardı. 4 tane diyebiliriz. Çözülmüş.
Çözülmüş. Bak mesela bu çözülmüş abi. Niye bunu saklıyorsun? Yani çok temiz çözdüğüm için belli olmuyor. Bunları çözmüşüm ve ben niye hala Ay çok temiz biliyor musunuz? Hiç çalışmamışım gibi. Şuna bak. Bu arada 2022'nin ha. Geçen sene çözmüştüm ben bunu. Bak bir de konu anlatım var. Bir de çok saçma şekilde eğitim bilimlerinin <laughs> denemeleri var. Orayı ben video dışında temizleyeyim çünkü süre çok uzadı. Vaktinizi aldım, kusura bakmayın. Bir yandan da faydalı olmak istiyorum. Ben bunları tek tek ayrıştırdım. Çözmüş olduklarımı bir kenara ayıracağım. Yani kitaplıkta bulundurmak yerine kenara koyarım. Şurada görünmeyen bir kısım var. Oraya koymayı düşünüyorum. Onun dışında bu kadar söyleyeceklerim. Okul öncesi öğretmenliğine dair olan kitaplarımı da diğer videoda çekeceğim. Son kez şunu söyleyeyim ve videoyu kapatayım. Umarım size faydalı olmuşumdur. Kim hakkıyla yapacaksa bu mesleği inşallah emek verenler ve hakkıyla yapacak olan arkadaşlarım kazanır. Umarım hepimize vatanı millete hayırlı oluruz aslında. Söylemek istediğim buydu. Onun dışında da çok acıktım. <laughs> Bir şeyler yemem gerekiyor. Saat de 1'e geliyor ama normalde bu saate kalmam. Baktığında ben bunları her aya bölsem zaten daha sınava 9 ay falan var. 10 ay ne var artık bilmiyorum tam. Sınava çok zaman olduğu için bu kitapların bu kadar görünmesi normal. Ve zaten yarısı çözülmüş. Bazen hepsi çözülmüş. Yani yarısı çözülmüş derken kitapların yarısı çözülmüş komple. Bu yüzden de böyle çok görünüyor olabilir ya da bu kadar çalıştığında olmadım modu olmasın. Çünkü çözdüğüm kitapların böyle bir kısmı çözülmüş. Aslında çok da disiplinli çalıştığımı göstermiyor. Yine de elimden geleni ben geçen sene yaptığımı düşünüyorum. Şu anda tüm kitaplarımı çözmüş olsaydım geçen seneden kitaplarda kalmamış olurdu zaten. Hakkımıza hayırlısı olsun. Bu sene inşallah elimden geleni yaparım. Çünkü artık eski hevesim yok. Eskiden de çok hevesli değildim ya da hevesimi kaçıran bazı noktalar oluyordu. Bu sene de aynıyım. Umarım düzelirim. Temennim bu yönde. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Allah yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Hepinize başarılar diliyorum. Takipçiler ben. Bu kadar. An itibariyle 2 çeyrek geçiyor ve benim işim bitti. Çok şükür. Şöyle ki bunlar eğitim bilimleri. Yani bunlar bayağı yer kaplıyormuş. Bunları atmam gerekiyor. Yani çöpe değil ama bir geri dönüşüme ya da bir şeye vereceğim. Kitap alan kişiler oluyor. Şunu arkadaşıma ayırdım. Bunlar da arkadaşlar video ders notları şöyle bir kutu kadar, küçük bir kutu kadar. Soru bankası. Buradan da birkaç tane alıp buraya ekleyeceğim. Kalanını da buradan değil Instagram üzerinden dağıtmayı düşünüyorum. Video ders notu çok fazla. Şimdi bunları tek tek size göstermem lazım. O yüzden beni YouTube'dan takip edin. Hemen Instagram'dan takip edin. Bunları YouTube'da videolar çok uzadığı için burada bahsetmeyeceğim. Şu an yüzümü gösteremiyorum, müsait değilim. Mesela tarihten bir tane kitap alıp birine çekiliş yapabilirim veya hediye edebilirim ihtiyacı olana. Varsa fazladan Instagram üzerinden beni takip edin. Story'de paylaşmış olurum. Hoşçakalın.